Merhaba sevgili takipçilerimiz ve kanala tekrar hoş geldiniz. Abone olmayı, bildirimleri açmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Böylece en son ünlü hikayelerini ve duygusal ifşaatlarını asla kaçırmazsınız. Bugünün manşeti hayranlarını suskun bıraktı. Ünlü oyuncu Barış Bakis, eski sevgilisi Yağmur Yakul hakkında yürekten bir itirafta bulunarak, "Onsuz ikinci bir hayat istemiyorum," dedi. Duygusal sözleri eğlence dünyasını bir kez daha sarstı. Barış, yakın zamanda verdiği bir röportajda Yağmur ile olan geçmiş ilişkisini anlattı ve aralarındaki derin bağı hala unutamadığını itiraf etti. Asterisk. Yağmur hayatımda çok özel bir yere sahip. Onsuz yaşamayı hayal bile edemiyorum, dedi. Bu dokunaklı sözler, oyuncunun kalıcı hislerini ve birlikte geçirdikleri geçmişin duygusal ağırlığını ortaya koyuyor. Uzun zamandır Türk eğlence dünyasının en çok konuşulan çiftlerinden biri olan çift, bir süre önce ilişkilerini sonlandırmıştı. Ancak aralarındaki duygusal bağın henüz kaybolmadığı görülüyor. Son zamanlarda kariyerine odaklanmasına rağmen, kaynaklar Barış'ın yakın arkadaşlarına sık sık Yağmur'dan bahsettiğini ve hayatını uzaktan takip ettiğini söylüyor. Hatta içeriden kaynaklar, Barış'ın gelecekte bir barışma fikrini tamamen göz ardı etmediğini iddia ediyor. Bu arada, kariyerine ve kişisel projelerine odaklanan Yağmur Yakul, Barış'ın duygusal itirafı hakkında sessiz kalmayı tercih etti. Sosyal medyadaki hayranlar, Barış'ın kılıçlarını duyduktan sonra interneti duygusal mesajlarla doldurdu. Bazıları "gerçek aşk asla ölmez" yazarken, diğerleri asterisk, belki de birbirlerini tekrar bulmaları gerekiyordu, yorumunu yaptı. Asterisk, herkesin aklındaki soru aynı. Barış ve Yağmur tekrar bir araya gelecek mi? Eğlence muhabirleri Barış'ın açıklamasını, günümüzün hızla ilerleyen ünlü dünyasında pek görülmeyen nadir bir dürüstlük ve sadakat göstergesi olarak nitelendiriyor. "Yağmur'sız ikinci bir hayat istemiyorum" sözleri derin bir samimiyet ve bağlılık gösterdiği.